Ebru Ünal ve Kübranur ALPKAAN arasındaki altmış sekiz kilogram karşılaşmasına doğru geçiyoruz değerli izleyenler. Golden Boys Fight Night'ta iki kadın sporcu karşı karşıya gelecek ve yine çok keyifli bir karşılaşma izleyeceğiz.
Ve işte mavi köşede güler yüzüyle bekliyor şu anda. Ankaralı sporcu yirmi yedi yaşında, bir yetmiş beş boyunda, altmış sekiz kilogram ağırlığında profesyonelde ilk maçına çıkıyor. Ama daha öncesinde on kez Türkiye şampiyonluğu var. iki kez Avrupa şampiyonluğu var. Dünya üçüncülüğü var. Kendisi Iron Punch Ebru Ünal. Ve rakibi kırmızı köşede Tokatlı sporcu var tam olarak burada karşımızda. on dokuz yaşında, altmış beş kilogram halinde, bir yetmiş boyunda. Profesyonel toplamda altı maçı var. Bir mağlubiyeti, beş galibiyeti var. Erkan Güner antrenörü yapıyor Golden Boys Altın Çocuklar Spor Kulübü'nde. yedi kez Türkiye şampiyonluğu var. dört kez Avrupa Kupası şampiyonu. WAKO Avrupa Kickbox şampiyonu. Kim mi o? O bir aslan. Kübranur ALPKAAN. Karşılaşmanın hakemi Sayın Erbay Yıldızhan.
Karşılaşmayı Erbay Yıldızhan yönetecek değerli izleyenler. Berkan Hocam, çok sıkı bir maç bizleri bekliyor Ebru Ünal ve Kübranur ALPKAAN arasında.
İkisi de çok güzel e, sporcu, başarılı sporcu. E, Kübra benim sporcum. Biraz e, duygusal bir an şu anda. Hem organizatörüm hem de sporcum dövüşüyor. Ama adaletli olmak zorundayım. İyi olan kazansın diyorum.
Evet, bakalım neler olacak. Gerçekten güzel bir mücadele bizleri bekliyor değerli izleyenler. Hakemimiz son kontrollerini yapıyor Erbay Yıldızhan. Ve ardından da mücadelemiz start alacak. Her şey hazır.
Birinci round.
Başladık değerli izleyenler. Mavi köşe Ebru Ünal, kırmızı köşe Kübranur ALPKAAN. İki çok tecrübeli ve büyük başarı elde etmiş sporcu karşı karşıya geliyor. Ebru'nun ilk profesyonel maçı olmasına rağmen hem tabii ki Şahin Eroğlu'nun ve Ankara Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün sporcusu, Ego Spor Kulübü'nün sporcusu, hem de zaten amatördeki başarılarını saydı. Ee, az önce Mert Palavaroğlu. Karşısında Kübranur ALPKAAN var. Hem amatörde hem profesyonelde çok iyi bir karneyle buraya gelmiş durumda. Keyifli bir mücadele bizleri bekliyor. Profesyonelde altı maçta beş galibiyet, bir mağlubiyetle ringe çıkıyor Kübranur ALPKAAN. Ebru Ünal'ın bahsettiğimiz gibi ilk profesyonel karşılaşması.
Karşılıklı tekmeler. Biraz daha birbirini tartma çabasında sporcular. Güzel bir sol kroşe Ebru'dan geldi. Kübra hiç geri adım atmadan rakibin üstüne gitmeye devam ediyor. Kübra bir kez daha bastıran taraf. Sol kontraları aramaya devam edecek gibi gözüküyor karşılaşma boyunca Ebru Ünal. Ama yine köşeye sıkıştı. Pres yapan taraf Kübranur ALPKAAN şu anda. Side kick isabeti geldi Kübra'dan. Tezahüratlar da var tabii ki İzmir'de. İzmir Fuarı'nda Kübranur ALPKAAN için. İlk roundun doksan saniyesi geride kaldı. Güzel bir kırışma. İki sporcu da isabetli yumruklar bulmayı başardılar. Ebru Ünal o sol kroşeyi savurmaya devam ediyor. Kübra daha soğukkanlı. Ön tekme denemesi isabetsiz oldu. Ebru Ünal'ın beş santimetrelik bir boy avantajı var Kübranur Alpkaan'a karşı. Mücadelenin ringin ortasında ve uzak mesafede devam etmesi biraz daha burada Ebru'nun avantajına olabilir. Ama Kübra'nın da mesafeyi nasıl iyi kapatabildiğini, nasıl hızlı bir şekilde içeri girebildiğini bolca gördük karşılaşmanın ilk iki dakikasında. Middle kicklere karşılık bir sol direk kontrası geldi. Son otuz saniyesindeyiz İlk roundun. Güzel bir low kick, ardından da sağ kroşe getirdi Kübranur ALPKAAN. High kick denemesi isabetli olmadı.
Oo.
O high kick de gelse knockout'a bile gidebilirdi.
Çok sıkıntılı. Evet.
Şimdi bir kez daha içeri güzel girdi. Bir diz var. Son on saniye işareti geliyor. Ve ilk roundun sonuna geldik. Berkan Hocam, ilk roundu nasıl değerlendireceksiniz?
İki sporcuyu da tebrik ediyorum. Ee, ilk round çok iyi bir mücadele gösterdiler. Ebru boksla aktif e, kalmaya çalıştı. Kübra da tekmeleriyle aktif olmaya çalıştı. Bu round için e, şu an kafa kafaya diyelim. İkinci roundda biraz daha gardlar düşer, net bir sonuç alırız.
Evet, bakalım ikinci roundda neler olacak. İlk round'dan görüntüler de ekranlarımıza yansıyor. Hocam bu arada saatlerle ilerliyor ama yani etkinlik alanı boşalmış değil. Hakikaten İzmir'de, ya İzmir Kickbox'u özlemiş, böyle organizasyonu çok özlemiş. Onu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Bir kez daha elinize sağlık bu yüzden.
Ee, İzmir Kickbox'u çok seviyor. Biz bunu biliyorduk. Ee, bu organizasyonda inanılmaz bir emek var. Başta Kickbox İzmir İl temsilcimiz e, İsam Akgül olmak üzere, genel koordinatörümüz Ali Baş olmak üzere, e, sponsorlarımızın ve Golden Boys ailesiyle beraber çok büyük bir emek var burada. Yani iki kelimeyle söylüyoruz böyle ama kaç gündür uykusuz olduğumuzu e, biz biliyoruz.
Evet, ikinci rounda doğru geçeceğiz değerli izleyenler. Mavi köşe Ebru Ünal, kırmızı köşe Kübranur ALPKAAN. İkinci rounda başladık. Kadınlarda altmış sekiz kilogramda Kübranur ALPKAAN hızlı başladı. İkinci rounda ama güzel bir sol isabeti Ebru'dan. Bir de middle kick geldi. İki sporcu da ikinci roundda çok daha net etkilerde bulunma çabasındalar. Ön tekmelerle rakibini iplere doğru itti Kübra. Ardından yumrukları devamı getirme çabasında Ebru. Oradan kendini kurtarmayı başardı. İki kickboksör sarılınca da Erbay Hoca araya girdi. Tabii yorgunluk seviyesinin de artmasıyla bu sarılmalar biraz daha belki artmaya başladı. İkinci roundun ortalarına doğru gelirken Ebru Ünal mesafede kalmayı tercih ediyor ama gidecek, geri gidecek yeri kalmadı. Sırt iplere geldi ve çok güzel yakaladı onu şimdi. Kübranur ALPKAAN sağ kroşeyle isabetli. Ebru Ünal maçta kalma çabasında. Bu kombinasyon durmak zorunda kaldı ama net darbeler buldu Kübra. İkinci roundun ikinci dakikasına girdiğimiz bu anlarda. Bir kez daha mesafeyi çok iyi kapattı. Evet, ringin ortasında. Devam edeceğiz tekrar. bir dakika yirmi saniye var. Şimdi yine benzer bir şekilde şu ana kadar gördüğümüz şekilde Ebru biraz daha mesafede kalmak isterken Kübra adım adım kapatıyor mesafeyi ve ardından içeri girip yumruklu, yumruklarıyla özellikle isabeti bulmayı başarıyor.
Evet.
Evet, ayrıl talimatını ilk anda duymadı sporcular. İkinci roundun sonlarına doğru geliyoruz. Kübra yine üstüne gitti rakibinin. Ve böyle durumlarda Ebru'nun ilk aslında hareketi o sol kroşe oluyor hocam.
Evet.
Şimdi bir kez daha sol kroşe geldi. Net bir isabet olarak geldi bu sefer. Sağ direkler Kübra'dan. High kick kaçtı. Low kick'i aldı karşılık olarak.
Bir kez daha sol kroşe denedi Ebru Ünal ve ikinci roundun da sonuna geldik. Tempo arttı hocam ikinci roundla birlikte.
İki sporcumuz da çok efendili, çok saygılı. Ee, Ebru için konuşayım. Ee, Ebru'nun hocası Şahin Hoca çok değerli bir hocamız. Çok ahlaklı bir sporcu yetiştirmiş. Ebru'nun da ailesine buradan selamlar yolluyoruz. Ee, iki tane ahlaklı sporcu, karakterli sporcu dövüşüyor, maç yapıyor. Ee, kazanan kim olursa olsun dostluk kazanacak.
E hocam kesinlikle öyle. Hani maçın başında söylediğiniz zaten Kübra benim sporcum ama yani tarafsız olmam lazım diye.
Kesinlikle.
Yani taraflı olsanız zaten hani Şahin Eroğlu'nun sporcusunun karşısına çıkarmazsınız Kübra. Yani onu da söylemek lazım.
Evet, evet. Kesinlikle.
Yani böyle zor bir maça çıkarmazsınız hakikaten. Ama Kübra da Ebru da şu ana kadar iyi işler çıkartıyorlar ve üçüncü roundda temponun da biraz daha artmasıyla birlikte daha da keyifli olacak gibi gözüküyor şu anda.
Bu roundu çok merak ediyorum.
Ben de aynı şekilde son talimatları alıyor sporcular şu anda değerli izleyenler. Ya maçın sonucu konusunda da kritik olabilir, belirleyici olabilir. Üçüncü round, son round.
Kesinlikle. Evet.
Evet, Erbay Yıldızhan Hoca'nın üçüncü round öncesinde sporculara uyarıları var. Ve üçüncü round başladı. Yakın geçen bir karşılaşma şu ana kadar. Üçüncü roundda gösterecek performans etkili olabilir. Sollar yine geldi. Ebru Ünal'dan. Kübra Nur Alpkaan. Ve o kadar çok aslında aynı pozisyonlarda o sol kroşeyi çıkardı ki Ebru. Ve Kübra'nın da biraz onları görmesi lazım aslında hocam.
Evet, kesinlikle. Kaldırması lazım gardını.
İşte yine o sol kroşeyle yaklaşan Kübra Nur Alpkaan'a isabeti bulmayı başardı Ebru Ünal. Evet, Erbay Hoca süreyi durdurdu. Ufak bir problem var. Ama aramız çok uzun sürmeyecek. Ebru Ünal kaldığı yerden devam ediyor karşılaşmaya. Güzel bir sağ direk çıkardı. Bir sağ direk daha. Kübra Nur Alpkaan yine mesafeyi kapattı. Sporcular yine sarıldılar. Spinning back fist denemesi sırasında low kick'e yakalandı Ebru Ünal. Çok iyi zamanlama Kübra'dan. Zaten o da gülerek kalktı ayağa. Sırtı iplerde.
Sempatik de sporcu. Ebru sempatik bir sporcu.
Ya hocam bu ringde yapılanın spor olduğunu asla unutmamak gerekiyor tabii ki.
Kesinlikle.
Hani dövüşürken de unutmamak gerekiyor. Ebru da bunu çok net bir şekilde sergiliyor şu anda. Ringe yansıtıyor şu anda. Golden Boys Fight Night'ta. High kick kaçtı. Sol kroşe kontrası. Middle kick denemesi. Yine sol kroşe kontrası Ebru'dan. Ya maç boyunca çalıştı ve çalışmaya devam ediyor bu sol kroşeler. Ebru cephesinde.
Sağ high kick'le yakalamaya çalışıyor Kübra.
Ama hocam bir pozisyon var, çok da yaklaşamadı aslında. Şimdi bir daha denedi.
Evet, yine attı, yine attı.
Yine omzun altında ama yumruklarıyla yakaladı bu sefer Ebru'yu. Ebru bir diz denedi. Karşılık geldi Kübra'dan. Bir diz daha geliyor ama o ikinci dizi atmaması lazım. Evet, süre bir kez daha durduruldu Erbay Yıldızhan tarafından. Yine bir ufak bel altı darbe. Maçın artık son dakikasındayız. Kübra yine yaklaştı rakibine. Yine sol kroşe aradı Ebru. Bu sefer iyi kaçtı Kübra ve aradığı boşluğu yakaladı. Son kırk saniye. Low kick. Sol direkler. Sol high kick, sağ high kick ardından. Son anda kaçırdı Kübra. Üstüne gitmeye devam ediyor rakibinin. Ebru kapandı. Middle kick isabetli, bir kez daha geliyor. Ebru Ünal kendini o köşeden kurtarmayı başardı. High kick.
Çok iyi.
Maçın son saniyelerinde giderek o net isabete yaklaşıyor Kübra Nur Alpkaan. Son on saniye işareti geldi. Middle kick'e karşılık sol direk. Ve mücadelemiz sona eriyor. Golden Boys Fight Night'ta Ebru Ünal, Kübra Nur Alpkaan karşılaşmasının galibine hakemlerimiz karar verecekler. Berkan Hocam, sizi ringe doğru uğurlayacağız ama e, şu anda son bir cümleniz var, son alalım hemen maçla ilgili.
Ee, herkese çok teşekkür ediyorum. Kübra'nın en büyük destekçisi annesi. Ee, inşallah e, tabii ki gönlümüz e, kim kazandıysa, kim hak ettiyse ondan yana. Ee, herkese selamlar, hayırlı akşamlar dilerim.
Evet, Berkan Hoca'yı da ödül töreni için ringe doğru uğurluyoruz değerli izleyenler. Yakın geçen bir karşılaşma, bakalım maçın galibi kim oldu? Evet, Mert Palavaroğlu karşılaşmanın sonucunu aldı değerli izleyenler. Merakla bekliyoruz bakalım galibiyete kim ulaştı?
İnan ben de merakla bekliyorum İzgecan ve bakıyorum şu an itibariyle kağıda. Sonuçlar hakemlerimiz tarafından yazıldı, gönderildi. Ve bu güzel, bu keyifli, bu heyecanlı mücadelenin kazananı Kırmızı Köşe Kübranur Alpkaan! üç sıfırlık skorla Kırmızı Köşe Kübranur Alpkaan bu mücadelenin kazananı oluyor.